Arkadaşlar, planı devreye sokuyoruz. Necmi'yi bitireceğiz. <laughs>
<laughs> Bunun işe yarayacağına emin misin peki? Ha?
Evet, işe yarayacak. Necmi buna kanacak kesinlikle.
Yani Necmi'den emin değilim. Kanabilir de kanmayabilir de. Ama bence plan başarılı olacak.
<laughs> Hadi o zaman başlayalım. <laughs>
İlk önce buradan çıkmam lazım. Hadi bakalım.
Ya bayılıyorum bunları izlemeyi ya. <laughs> Çok iyiler ya.
Ya evladım ama ben korkuyorum bunlardan ya.
Dede neyinden korkuyorsun, ne var ya? <laughs>
Ya baksana hayaletli falan bu ya.
Dede sen de çok normal değilsin, sen de hayalet sayılırsın yani.
Höstü lan, neyim hayalet benim, insanım ben. İnsan derisine hayalet der mi?
Doğru diyorsun köpek polis, biraz ayıp ettim. Özür dilerim dede.
Önemli değil, önemli değil. Hadi devam edelim izlemeye.
Oy uşaklar, birazcık kafanızı sağa falan çekin, göremiyorum ekranı ya. Azıcık da sesini açın, arkaya gelmiyor.
Aa Kemal abi kusura bakma ya, öyle dalmışız. Açıyoruz arayı, açıyoruz dur. Köpek polis sen böyle karşıdaki tekneye geçsene, rahat görsün Kemal abi ya. Ruf, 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 ruf. Aynen köpek polis, bak böyle güzel oldu. Bütün ekip izleyebiliyoruz artık.
İzleyin izleyin. Asıl film daha başlamadı. Siz göreceksiniz. <laughs>
Ya köpek polis, benim böyle içime bir ürperti geldi. Niye acaba ya? Vallahi ne dediğini de anlamış değilim. Sanırım benim uykum geldi ya. Siz izlemeye devam edin, rahatınızı bozmayın. Ben yatmaya çıkıyorum arkadaşlar, görüşürüz. İyi geceler Kemal abi. İyi geceler herkese. Ya nasıl da uykum gelmiş ya. Öf. Hemen yatacağım ben.
Adama bak. Hemen uyudu ya. Ben bu kadar gamsız bir adam görmedim. Ama görecek. O görecek. Dert tasa neymiş görecek. <laughs> Yarınki planım için hazırlanmam lazım. Hadi ben gittim.
Ya arkadaş bu saatte horoz mu öter? Hangi horoz ya? Bizim mahallede horoz yok ki. Nerede o? Lan oha! Lan bu Freddy'nin katil robot arkadaşlarından biri değil mi? Allah Allah! Ben şimdi sorarım ona. Lan Chica, manyak mısın? Ne sabah sabah ötüyorsun ruh hastası? Bizim mahalleyi mi buldun ötecek ya? Git! Git başka yerde oyna.
Aa, Necmi abi. Abi kusura bakma abi. Abi kusura bakma abi, gidiyorum abi. Necmi abinin evinin önüne gelmişiz ya, kusura bakma abi. Abi kusura bakma abi.
Allah Allah! Sabah sabah başıma bela olacak ya. Daha kahvaltı yapmamışım.
Hayda! Bu Necmi nasıl bir psikopat ya? Acaba bulaşmasak mı buna? Ne yapsak? Biraz korkmadım değil ha. Neyse, intikam yemini intikam yeminidir. Sana göstereceğim Necmi. Birazdan planıma düşeceksin. <laughs>
Neyse işe gitme vakti geldi, hadi bakalım.
Of of. Aa, sen de kimsin böyle be? Ya ben seni birine benzeteceğim ama çıkaramadım ya. Merhaba abi. Ben şehre yeni geldim de gidecek yerim yok. Böyle sokakta kaldım. Allah Allah, nasıl yapsak ki ya, bilemedim. Ya şehirdeki bütün kimsesiz çocukları da eve doldurdum aslında. Sen de gelebilirsin ya, ne olacak? Üst katı komple zaten yatakhane yaptım. Gelen giden kalıyor. <laughs> Sen de kal fazladan, ne olacak? Gerçekten mi? Gerçekten mi, sizde kalabilir miyim? Aha, çok sevindim. <laughs> Tabii ki canım, yardıma muhtaç insanlara yardım etmek görevimiz sonuçta. <laughs> Hadi sen geç eve, dede falan var, o sana yardımcı olur. Benim işe gitmem gerekiyor. Hadi çok bekletme insanları, hadi. Ya anlamadım ki bu Necmi çok mu iyi biri yoksa salak mı? Neyse tamam, ben bunu ağıma düşürdüm. <laughs> Kimse benim Huggy Wuggy olduğumu anlamayacak. Benim bu formdaki adım Huggy Zugi. <laughs> Merhabalar. Bundan sonra ben sizinle yaşayacağım. Beni Necmi abi yolladı. Adım Huggy Zugi.
Oy uşağım hoş gelmişsin. Daha sefalar gelmişsin. Bizim Necmi'nin arkadaşı hepimizin arkadaşıdır. Gel.
Oha, balık mı konuştu ya? Çok şaşırıyorum şu an. Balık konuştu.
Oy ne diyorsun uşağım, balık nedir ya? Ben Karadeniz hamsisi Kemal benim adım.
Aa, kusura bakma Kemal abi, özür dilerim. Senin öyle özel bir balık olduğunu bilmiyordum. Karadeniz hamsisi Kemal. Unutmayacağım bundan sonra. Selamlar. Ne izliyorsunuz? Ben de sizinle beraber izleyebilir miyim? Baya güzel bir şeye benziyor.
Gel evladım gel gel. Bir türlü bitmek bilmedi. yirmi iki saattir bunu izliyoruz ya.
Aa, ne diyor? Ben anlamadım.
Ya işe gidecekti gidemedi, ona üzülüyor ya. Oturduk izlemeye daldık, kalkamıyoruz.
Allah Allah, neymiş bu ya? Biz de izleyelim bakalım. Gerçekten ilginç bir şeye benziyor. Of of, canım çok sıkılıyor ya. Ne yapacağım, köpek polis de gelmedi. Tek başımayım burada ya.
Necmi, seni öldürmeye geldik. Teslim ol.
Ya geldik diyorsunuz da sen tek kişi gelmişsin.
Onlar arkada benzinlikte durdu ya, şey alacaklar, içecek falan alacaklarmış. Gelirler şimdi. Seni öldüreceğiz.
Yo, öldürmeyin.
Evet ya, mantıklı. Seni öldürmeyeceğiz. Görüşürüz.
Ya bu kötü mafya Naim de ne kadar çabuk ikna oluyor ya. <laughs>
Ya şu huyumdan vazgeçmem lazım. Çok kolay ikna oluyorum ya.
Ay Naim abi, öldürebildin mi Necmi'nin ya? Ne çabuk geldin.
Yok ya, öldüremedim. Böyle içimden gelmedi diyelim ya. Bağışladım canını. Ee, şey yapalım. Gelin şu köşede çay içelim ya, boş verin. Ne yapacağız ya adamı öldürüp?
Of of, işte çok yoruldum bugün ya. Hiçbir şey yapmadan yoruldum yemin ediyorum. Tepegöz.
Ne yapıyorsun sen ya? Bakayım şöyle bir. Allah Allah, ne yapıyorsun kardeşim?
Çalışıyorum Necmi, çalışıyorum.
Ya niye çalışıyorsun? Ağaca niye vuruyorsun, manyak mısın?
Necmi, dövüş yeteneklerimi geliştiriyorum. Çok iyi bir dövüşçü olacağım.
İyi iyi, spor yapmak iyidir. <laughs> Hadi ben kaçtım ya. Kendini çok yorma ha böyle. Elin belin acır.
Benim elim acımaz. En güçlü ben olacağım. En güçlü.
Ben geldim. Ne yapıyorsunuz burada ya? Aa, Kemal abi de gelmiş buraya. Ne yapıyorsunuz ya? Hala bunu mu izliyorsunuz siz?
Oy uşağım çok güzel sardı, bırakamıyoruz ya. İçine aldı resmen bizi.
Evladım inanılmaz bir şey bu. İzlemekten alıkoyamıyoruz kendimizi. Bağımlı olduk.
Ah köpek polis sen de mi ya? Of of. Ne yapacağım sizinle bilmiyorum ya. <laughs> Ya hadi onlar neyse de ben buraya kötülük yapmaya, Necmi'de intikam almaya geldim. Ben bile kalkamıyorum başından, oturdum kaldım izlemeye ya. Kemal abi sen de yerimi kapmışsın ha. <laughs> Dede ne oldu biraz anlatın ya, kaçırdım ben. Kaç saat oldu?
Evladım yirmi dokuz saattir izliyoruz, yemin ediyorum gözüm uyuştu ya. Sen yokken yirmi iki hayalet daha yakaladılar. on sekiz tanesi suçlu çıktı.
Vay, yedi saatte yirmi iki suçlu ha. Bence gayet iyi. <laughs> Köpek polis biliyorum en çok Scooby-Doo'yu seviyorsun sen. Ben de Shaggy'yi seviyorum biliyor musun? Ya aslında bakarsanız Fred de bayağı iyi. Kendini çok gösteremiyor ama.
Aa, vallahi ben Vilmacıyım. Vilma'sız şuradan şuraya gitmem.
Doğru diyorsun dede. Aslında yani Vilma olmasa hiçbir şey yapamayacaklar.
Oy uşağım kimse niye Defne'yi söylemiyor ya? Defne de çok güzel hatun, o da çok işe yarıyor ya. Kızıl saçlı falan iyidir yani.
Kemal abi sen yeteneğinden çok güzelliğinden etkilenmiş olmayasın. <laughs>
Oy kat kafalı olur mu öyle şey ya? O insandır, ben balığım ya.
Vallahi bilemeyeceğim artık Kemal abi. <laughs> Vallahi bizim intikam planı bir dahaki bölüme kaldı galiba.
Bölüm devam edecek. Abone ol, videoyu beğen, bildirimleri aç. İlk sen haberdar ol.